Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda Gestalt kuramla ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Daha çok soru çözüm ve konu anlatım videosu izlemek için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle. Bir ilkokul öğrencisi öğretmeninin derste anlattığı konuyu ilk seferde anlayamamıştır. Ders ilerledikçe öğretmenin konuyla ilgili anlattıklarını ve sınıfta gösterdiği örnekleri zihinsel olarak değerlendiren öğrenci aniden yerinden fırlayarak heyecan içinde şimdi anladım diye bağırır. Sonrasında öğretmenin sorduğu soruları cevaplamak için belirgin bir istek gösterir. Gestalt kuramına göre bu öğrencinin konuyu anlama süreci aşağıdakilerden hangisine örnektir? Sevgili arkadaşlar bakın dikkat ederseniz öğrenci örnekleri zihinsel olarak değerlendiriyor ve aniden yerinden fırlayarak şimdi anladım diye bağırıyor. Bu kavramları görünce benim aklıma hemen içgörüsel öğrenme geliyor. Ama içgörüsel öğrenmenin özelliklerini kısaca inceleyelim. Ön çözümden çözüme geçiş ani ve tamdır. Edinilen çözüm genellikle pürüzsüz ve hatasızdır. Kazanılan problem çözümü uzun süre hatırlanır. Kazanılan çözüm yolu diğer problemlerin çözümüne kolaylıkla uygulanabilir, yani transfer edilebilir. Ve zeki olanlar içgörüsel öğrenme, içgörüsel çözüme daha kısa sürede ulaşırlar. Şimdi sorumuza tekrar bakalım arkadaşlar. Burada öğrenci öğretmenin sınıfta gösterdiği örnekleri zihinsel olarak değerlendiriyor ve aniden çözüme ulaşıyor. Arkadaşlar seçeneklere bakalım. Transfer. Burada transferden, aktarımdan bahsetmemiş. Yani öğrendiği bir bilgiyi başka durumlarda kullanmasıdır. B türü çözümler ezber öğrenmedir arkadaşlar. Wertheimer'a göre iki tür çözüm vardır. A türü çözümler ve B türü çözümler. B türü çözümler ezberdir. Burada ezber öğrenmeden bahsetmiyor. Tamamlama algısal öğrenme yasalarıyla ilgilidir arkadaşlar. Bir bütünün eksik kısımlarını zihnin otomatik olarak tamamlamasıdır. Tekrar etme ile ilgili bir ifade paragrafta yok. En son içgörüsel öğrenme kalıyor. Zaten arkadaşlar aniden ve zihinsel olarak değerlendirme kavramlarını görünce cevabı bulmuştuk. İçgörüsel öğrenme olarak. İçgörüsel öğrenmenin benzer bir kavramı Wertheimer'a göre A türü çözümlerdir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Gestalt kuramda Wertheimer A türü ve B türü çözümler diye iki tür çözüm ortaya atmıştır. Problem çözme becerisi. A türü çözümler içgörüsel öğrenmeye benzer. B türü çözümler ezber öğrenmeye benzer. Burada zihinsel olarak tekrarlama ve aniden çözüme ulaşma var. Cevabımız içgörüsel öğrenmedir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.